Herkese selamlar arkadaşlar. O klasik demode girişi yapmamak üzerine bir dakika önce rejiyle yaptığımız tartışma sonucu demode girişi yapmıyorum. Yeni Nesil'e hoş geldiniz. Ben Yusuf Tan. Bugün sizinle birazcık daha rahat, e, rahat bir giriş yapmak istedik. Hiç de rahat olmadı. Hiç de rahat edemedim. Hiç rahat değilim. Şimdi biraz rahat olmaya çalışıyorum. Çünkü kaslar yani alışmışız, ağzımız öyle söylüyor. Değişecek tabii ki zamanla. Yine bugün biraz kahve sohbeti yapacağız. Biz KOSGEB'den sonra ne yaptık? Yani vloglarımız vardı. Biraz bunu anlatarak vlogu da tamamlamış gibi olalım. E, bundan sonra imkanlar el verirse vloglarımızı, şehir açışını birazcık daha detaylandırarak daha yapabiliriz. Çünkü artık daha rahat, yani dediğim gibi altı yedi e, özel üniversitede şu an işi yaptığımız için birazcık daha rahat bir şekilde yapabiliriz. Nasıl gösterebileceğimizi de e, bildiğimiz için. Bir önceki videomda kırk üç bin liraya kadar almıştık. elli bin liraya kadar almadık. E, genç arkadaşlar, yeni arkadaşlar alsın diye. Alırkenki aşamalarımız şöyleydi. Çok uğraştırdı. Video fikri oradan çıktı zaten. Bu video fikri, dedim ki ya biz çok uğraştık. Bizden sonra biraz daha rahatladı. Biraz mantığı şaşmış olabilir. Bize verelim biraz daha böyle istihdam artsın. Bizim dönemde öyle değildi. Fatura getiriyordunuz işte aldığınız ürüne. Biz aldığımız ürünü getiriyoruz. Bunu kim ödedi? Bunu nereden aldınız? Bunu teyzesinin oğlu mu ödemiş? Bunu kim ödemiş? Sizden, sizin isminiz yazacak şey. Öyle garip garip durumlar vardı. Biz bu şekliyle gittik geldik. Biraz sigorta, azıcık faturalarımıza başlangıçtan karşılık kırk üç bin lira aldık. Bu destekten sonra biz iş planımızı İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde başladık. E, hayatın getirdiklerini görebilmek çok önemli. Girişimcilik hayal ederken hayatın size getirilerini görüp nokta atışını yapmaktan geçiyor. Hayal edeceksiniz. Hayaliniz olacak. Yapabilirsiniz. Yani bu insanlar, sıfırdan gelen insanlar gerçekten sıfırdan geliyor. Hayal ediyor. İmkan çünkü hayatta mutlaka geliyor. Ne getiriyor? Ben İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde okudum. Ticaretin merkezi ticaret odası derken eğitimleri aldım ve beni dinleyen insanlar oldu. Yer gördüm, buraya yapalım dedim. Oldu. Birinci getiri bu. İkincisi, bu işi büyütmeye karar verdim. Ama her zaman iyi insan olmak çok kıymetli. İyi ilişkiler kurmak çok kıymetli. İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde İdari İşler Daire Başkanlığı'nda çok sevdiğim bir abim vardı, Müjde abi. Buradan ona da selamlar olsun. E, çok iyi anlaşırdı. Gelirdi bir, bir durum olduğunda söylerdi. Şikayet de olabilir. Yani bu gelen şikayetlerden illa sorun yaratmanıza gerek yok. Gelir şikayet, düzeltirsiniz. Birliktelik, iş birlikteliği, e, iyi anlaşmak çok kıymetli. Tabii ki de sizinle iyi anlaşmayanlar olacaktır. O da işin zorluğu. Orada da kestirip atacaksınız. Sorunu devam ettirmeyeceksiniz. Mümkün olunca iyi olacaksınız. Bu iyi ilişkilerimizin sonucunda kendisi e, okuldan ayrıldı. Biz de o dönem hemen yanımızda bulunan diğer üniversiteye bir yer açmak istiyorduk. Bununla ilgili görüşmeler yapıyorduk. Hatta anlaşmayı yapmış. Ondan sonra üniversiteyle ilgili bir iki durum oldu. Üniversitenin e, sahiplerinde bir değişim oldu. Bu değişim sürecinde bizim anlaşmamız böyle bir garip bir durumda kaldı. Mail attım, hani görüşelim, biz bu anlaştık ama yeri yapamıyoruz. Şöyle söyleyeyim, A V M'lerde çikolatacılar, Ufak çay yerleri. Bunun gibi e, hizmet veriyorduk. Anlaştığımız da oydu işin açıkçası. Ufak bir yerde. E, hatta projesi her şey hazırdı. Tesadüfen Mürşit abi de dosyamı görüyor. Üniversitenin genel sekreter yardımcılığına gelmiş. O dönem değişimde. Biz de orada denk geliyoruz. Kendisine anlatıyorum durumu. Kendisi de bana diyor ki bunları yapma. Burada iki tane büyük dükkan alanı var. Bunları değerlendir. Buradan doğru biz orada iki dükkan, aslında iki dükkan bile alma şeyim vardı. Ama neyse bir tanesini şey yaptık orada. İkinci üniversitemizin geliş hikayesi de bu şekilde oluyor. Devamlı bunları geliştirmek. Yani bu dediğim gibi hayatın getirdiği, yani diyorum ben küçük bir yer açacaktım. Ama hayat bana bunu getirdi. Ben de bunu tepmedim ve onu yaptım. Ondan sonra birazcık daha profesyonelleşme üzerine çalışmalar yaptım. Üniversitemiz Nişantaşı Üniversitesi'ydi. Diğer sıralamada gelen. Bir tık daha profesyonel, deneyimli olarak girdik. Orada da e, en kıymetli alanlardan birinde yer aldık. Sonra Medipol Üniversitesi'ne yine aynı şekilde devam ettik. Bu arada tabii ki de artık bundan beslendiğimiz şey ne? Öğrencilerin istek ve talepleri üzerinde biz işi yaptık. Öğrencilerle bunu geliştirdik. Ve devamlı diyalog halinde gelişen bir iş bu. Arkadaş olduk, hani abi şunu şöyle yap. Onlarla birlikte bu böyle olmuş abi, şu yanlış, şu tabak böyle olsa, şu şöyle olsa, kaşık böyle olsa. İşte bu arada ticarette de ikinci bölgeyi açtık. Ondan sonra gittik işte Nişantaşı, Medipol, Bilgi Üniversitesi, Işık Üniversitesi şekliyle daha profesyonel gittik. Bu şekliyle bir ilerlememiz oldu. Rejiden bir feedback alalım. Bu gelişimle ilgili sizin de bu gelişimimize tabii ki de daha önceki videolarda yer alan Yağmur Esen Hanım Tan. Burayı keselim, burayı keseriz. İle ilerledik ve gerçekleştirdik. Dediğim gibi hayatın getirdiklerini önünüze, bunları görmek önemli. Her zaman geniş perspektiften. Bu bana olmaz demeyelim de, bu bana, bu bizim işim, yapamayız. Yaparsınız. Ki o kısım bahane kısmı. Ha, bize yedirmezler. İnanmayın. Bizzat yaşamış biri olarak buna inanmayın. Bize yedirmezler. Yok yani öyle bir şey yok. İşinize gerçekten, iş planınıza inanır. Hayal ederseniz emin olun gerçekleştirirsiniz. Zaten ederken hayalperest, gerçekleştirdiğinizde girişimci olursunuz diyorum. Sözü evet şimdi Yağmur Hanım da bu süreçte
Evet. Evet, girişimcilikten bahsettik. Yani güzel anlattın. Orayı açtık, burayı açtık. Ee, ondan sonra bu şekilde devam ettirdik. Güzel ilişkiler kurduk. E, sıkıntılarımız oldu. Ben sıkıntı kısmında bahsedeceğim. Her zaman güzel şeyler olmuyor. Çok büyük yani sıkıntılarımız da oldu. Yani en unutamadığım e, sıkıntılarımızdan bir tanesi şubemizde yaz dönemi. Tabii okul sonuçta yazın hani çok fazla iş olmuyor. Biz gideceğiz. Hani bir e, dükkanda bütün gün bir dükkanda duralım. Çalışanımız gelecekti. Çok da iş olmadığı için tek bir çalışanımız gelecek.
Çalışanımız gelmedi. <laughs> Böyle bir bile problem yaşadık. İnanır mısınız? Yani işini gerçekten kurduğun işi e, A'dan Z'sine kadar her şeyine hakim olabilmenin faydasını ben o gün gördüm. Yemekleri yapacak kimse yoktu. O gün etrafı toplayabilecek kimse yoktu. Bulaşıkları yıkayabilecek kimse yoktu. Servis yapabilecek kimse yoktu. Hem bu şekilde size de örnek olmuş olur. Bir, e, en azından benim ders aldığım durum e, size de ders olmuş olur. İşinizin her tarafını, yani benim elemanım var, çalışanım var, çalışanım bilsin. E, ben bilmesem ne olur? Ben sonuçta onun maaşını vereceğim, çalışacak. Ben bilmeyeyim, rahat olayım. Yok öyle bir şey. Girdim bir gün boyunca her şeyi ben yaptım.
Evet.
Yani bu benim en unutamadığım olaylardan bir tanesidir.
Reji müthiş, çok güzel, çok güzel bir kısım. Ee, bunu şöyle e, renklendirelim. Bence bu videomuzu böyle güzel yaptık. Çok güzel yere dokundun. Tabii ki de hep böyle diyorum ya, sıkıntılar tabii ki de var.
Evet, sıkıntı.
Şöyle yapalım. Bununla ilgili bir video oluşturalım. Bir videoda iş yeriyle ilgili nasıl sıkıntılar olabilir? Böyle ufak tatlı anılarımızdan oluşan bir ufak kolaj yapalım.
En büyük buydu. <laughs> Bunu videoda yedim.
En büyük <laughs> bir videoda yedin ama olsun, burada en azından senin için olan o daha bence çok var.
Ben söylemek istedim bu girişimcilik konusunda sıkıntıların olabileceği ve olduğunu söylemek istedim, anlatmak istedim.
Tabii tabii çok güzel, çok güzel oldu. Orada tabii sıkıntılar tabii ki de var girişimde ama hani ben şöyle söylemek istemiyorum. Sıkıntılı yapmayın. Yok, yapın. Yapın. Zaten ben bu işe girdiğimdeki ana amacım mezun olduktan sonra yüksek lisansa başlayana kadar yüksek lisans yapıyormuş gibi iş kurayım. Bu iş batarsa batar. Hayat deneyimi kazanırım.
Deneyim kazanmak.
Okullarda çok öğrenemiyorsunuz. Bizim ana amacımız buydu zaten. Çıkıp da hani şöyle sıkıntısı var yapmayın, hani zor bor, yani hiç gerek yok. Yapın sonuna kadar. Biraz gözü kara olmak, yaşının genç olması, bunları değerlendirin. Çünkü yaş ilerledikçe biraz daha temkinli oluyorsunuz. Gençken mümkün olduğunca deneyin. Zaten biz burada mümkün olduğunca videolarla destekleyeceğiz. O sorun videolarında birazcık daha e, sizin de ileride karşınıza çıkabileceğini düşünerek daha komik bir şekilde bence anlatabileceğimiz çok anı var. Onları orada değerlendiririz. Bu videomuzu burada bitirelim. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha çok böyle videolar gelecek. Hep beraberiz bundan sonra. E, Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Ve kanalımıza abone olmayı
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bunları söylemiyorum çünkü hani hiç bu de tabii arkadan reji, arkadan reji sağ olsun bize devamlı destekliyor bununla ilgili.
ben <laughs> söylemesin unuttum.
Ben unutuyorum. Değil mi? Daha çok doğal, zaten mümkün olur doğal geçirmeye çalışıyorum. Ee,
Sizin beğenmeniz, e, lafını bağlı kesim. Sizin beğenmeniz, yorumlar atmanız, kanala abone olmanız bizim video çekmemizi daha çok şekillendirir ve video istemenizi biz bu şekilde anlarız.
tabii ki. Ve son olarak da dediğim gibi böyle anlarız. Sorularınızı bekliyoruz. Alta yorum yapın. Mümkün olduğunca hepsine zaten bakar. Her zaman baktık zaten. Bu zamana kadar bütün yorumlara baktık. Bunlardan biz videolar çıkartırız. Zaten bu çıkan videoların çoğu da yorumlarınızdan, sorularınızdan ve siz yolda karşılaştığım birkaç kişiden. Yolda bazılarınızla karşılaştım. Güzel sözlerin içinde hepsine teşekkür ediyorum. Ee, karşılaştıklarımızdan çıkıyor. Buradan daha da çıkanlar var. Daha da aklımızda şu an tabanda olan şeyler var. Onları da yapacağız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.